Evet, SPSS ile tanımlayıcı istatistiklerin dökümü ile ilgili videomuza geldik. Burada spesifik olarak yapacağımız şey, öğrenmiş olduğumuz tanımlayıcı istatistikler olan ortalama, standart sapma, güven aralığı, medyan, interkuartil aralık vesaire gibi verilerin dökülmesi ve bunun SPSS'te hangi arayüzle yapılacağını üzerinden gitmek. Şu anda maaş veri tabanı dosyamız açık. Maaşımız, ek ödemesi, yaşı olmak üzere 3 tane sürekli değişken, 2 tane kategorik değişken vardı bu değişken setinde, veri setinde. Bunlardan yaş değişkenini tanımlayıcılarını dökmek amacıyla örnek olarak kullanacağız. Analyze menüsünün içerisinde, Descriptive'in içerisinde frekans menüsünü daha önce kullanmıştık. Verilerin missing datasını vesairesini değerlendirmek amacıyla. Burada sürekli değişkenler için aklınızın bir köşesinde ezbere bulunması gereken bir bilgi şu. Sürekli değişkenlerin tanımlayıcı istatistikleri Explore ile dökülür. Dolayısıyla biz her halükarda ilk etapta daha sürekli değişkenlerde Explore menüsüne tıklayarak giriyoruz. Explore menüsünün içerisinde sol tarafta değişkenlerimiz var. Bu dependent list, factor list isimlendirmeleri kafa karıştırmasın. Faktör dediğimiz şey grup demek. Gruplandıracağımız şeyleri buraya koyuyoruz. Ama bizim inceleyeceğimiz sürekli değişkeni buraya koyuyoruz. Burada sürekli değişken olarak yaştan bahsettik. Eğer yaşı her iki cinsiyet için ayrı ayrı dökmek isteseydik cinsiyeti de buraya faktör listesine ekleyecektik. Şu anda biz bütün grup için yaşı değerlendirmek istediğimiz için yukarıya yaşı atıyoruz. Şu etiketlendirme ile ilgili onun hiçbir bizim için önemi yok. Hiç kullanmayacaksınız. Sağ tarafta 4 tane seçenek var. Bunlardan en üst taraftaki ve ikincisi bizler için önemli. Bu hangi istatistikleri dökeceğimizi gösteriyor. %95 güven aralığını mı vereyim? %99'u mu sana vereyim? %90'ı mı vereyim? Hangisini istersini söylüyor aslında. Biz %95 güven aralığını alalım. Tanımlayıcı istatistiklerle beraber. Eğer ki aykırı değerleri de bize versin istiyorsak, persentilleri de versin istiyorsak bunları da işaretliyoruz. İkinci opsiyonlarımızda grafiklerle ilgili 3 tane burada, aslında 4 tane grafik seçeneğimiz var. Bir tanesi box plot. Ne, kutu çizgi grafiğini diyor ki çizeyim mi? Hayır, çizme. Ya da factor levels together dediği faktör gruplarının hepsini aynı grafik içerisinde alt grupları bir arada yan yana mı vereyim? Örneklerini görünce anlayacaksınız ama bu ikisi box plot'u çiziyor, bu çizmiyor. Tanımlayıcılar içerisinde stem and leaf'i değil ama histogramı biz sürekli değişkenler için kullanıyorduk. O yüzden onu seçiyoruz.
Normalite Plots with Tests. Buna tıkladığımızda ise aslında seçtiğimiz şey normallik için bu daha öncesinde veri setimizde olan histogramın dışındaki QQ grafiği ve de Shapiro-Wilk testi, Kolmogorov-Smirnov testi gibi normalite testlerinin dökümü için gerekli. Dolayısıyla otomatik olarak şu üçünü daima seçeceksiniz. Histogramımız mutlaka olacak. QQ plotla Shapiro-Wilk, Kolmogorov-Smirnov buradan geliyor. Bu da kutu çizgi grafiğini bize dökecek. Bu üçü otomatik olarak olacak. İstatistiği söylemiştik. Option'ın içerisinde bizim için çok önemli bir şey yok ama missing value'lar, hani bir tanesi eksikse bütün o vaka yokmuş gibi mi davran yoksa sadece o değişken için yokmuş mu gibi davran sorusu var. Bootstrap'i daha ileride göreceğiz. Bunlar bizim için yeterli. Display'de mutlaka her ikisi seçili olsun. Eğer sadece istatistik dökeceksiniz, istatistik, sadece grafik dökeceksiniz, sadece grafik, ama onun dışında her ikisinin birden açık olması yeterli. OK dediğimizde output ekranında dökümümüzün çalışmasını görüyoruz. Sağ tarafta dökümümüz çalıştı. Şu anda neyimiz var? Bir 317 vaka üzerinden incelememizi yaptığımızı görüyoruz yukarıda Case Processing Summary'de. Alt tarafında Descriptives dediği kısmın içerisinde ortalamamız var. Yaşlarının ortalaması 41.75 idi. %95 güven aralığı 40.94-42.56. Bu ortalamanın %95 güven aralığı. %5 uçlarından kırılmış kesilmiş şekilde ki bu %2,5 aşağı %2,5 yukarıdan olmak üzere %95 ortası verilerin %95 orta kısmının ortalaması demek. Aşırı değerler varsa onlardan uzaklaştırmak için. Medyanımız 40.96 ki ortalamaya yakın. Varyansımızı hesaplamış. Standart deviyasyonu ki bunun karekökü bildiğiniz gibi. Minimum 30, maksimum 61 değerleri varmış. Tabii ki ikisinin arasındaki range çıkarttığımız zaman 61'den 30'u 31. Interkuartil aralık 11.29. Yani bir alttaki tabloya hemen bakalım. Persentiller 25. persentil ile 75. persentil arasındaki 35.8 ile 47.17 arasındaki farktır aslında bu. Değil mi? Normalde bu ikisinin değerlerinin arasındaki farkı işaret ediyordu interkuartil aralık ya da 25. 75. persentil ayrı ayrılıkla söyleyebiliriz. 50. persentil olan 40.96'da zaten medyan değerini işaret ediyor. Bunu yana yatmış bir box plot grafiği olarak düşünebilirsiniz. Kutunun kenarları ve kutunun ortasındaki çizgi.
Aşırı değerler varsa onları belirledi üst ve altta. Normalite testlerini söyledi. Kolmogorov-Smirnov testine göre significance 0.000, Shapiro-Wilk 0.000. Burası çok önemli. P değerimiz her ne kadar böyle yazılsa da aslında bu istatistiksel olarak buraya yazmaya sığmadı manasına gelen bir şey. Üstüne çift tıklıyorum. Bu verinin kutunun içerisinde aslında çok daha fazla veri olduğunu görüyorsunuz. 0.000273 aslında bu. Buradaki P değeri de aynı şekilde çok daha küçük bir eksi 7. Onun 7. basamaktan sonra 3.46 sayısının olduğu çok daha küçük bir P değeri var. Bunların her ikisi de P küçüktür 0.005 olarak verilmeli. Şu da, şu da P küçüktür 0.005 olarak verilmeli. 0.01'in altında olması bence bizim için yeterli. Bu kadar ayrıntısına hiçbir zaman gerek yok. P küçüktür 0.01 diyebilirsiniz. Zaten P küçüktür 0.05'in altını ne kabul ediyorduk? İstatistik olarak anlamlı kabul ediyorduk. 0.1'de %99 için olan ihtimal oranı, daha sonra P değerinden bahsederken bunu anlatacağız. Dolayısıyla her ikisinde de nedir? Normal dağılım ile arasında istatistiksel olarak anlamlı fark var. Yalnız burada şöyle bir durum vardı. Testleri biz açıkçası kullanmayı sevmiyorduk. Bununla ilgili bir chartımız vardı, değil mi? Dönüp bakabilirsiniz tekrar sunuma şu anda. Bununla ilgili bir chartımız vardı. Bu chartımızdaki basamakta histogramı öncelikli olarak değerlendiriyorduk. Özellikle 50'nin üzerinde örneklem boyutu söz konusuysa ki bu öyle. Evet, bu bizim histogramımız. Aslında sol tarafındaki parça eksikliği olmasa sanki gayet normal bir dağılım olacak. Hakikaten de öyle. Bu örneklem hesabında en genç yaş 30 olduğu için yaş dağılımı böyle. Aslında gördüğünüz gibi bundan aşağısında insanlar olsa sanki böyle aşağı doğru gidecek ya da başka bir yapısı olacakmış gibi. Bu işte doktorlar. Belli bir yaşın üzerinde hastaneye atandıkları için belli bir yaşın altındaki doktorlar yok. Aslında doktor ya da bir üniversite mezunu insanlar dağılımını almış olsanız göreceğiniz dağılım çizelgesi 3 aşağı 5 yukarı normal dağılım bir tarafı kesilmiş versiyon olacak. Bu da QQ grafiği. Ne demiştik QQ grafiğine? Çizginin üzerine inci tanesi gibi yerleşmesi gerekiyor demiştik. Bu detrended Q'nun bizim için bir değeri yok. Bu da boxplot grafiğimiz. Medyanımız, interkuartil aralığımız, 1,5 interkuartil aralık mesafenin her iki taraftaki uzantısındaki son verimiz ve de bunun dışında verimiz olsaydı yıldızla veya yuvarlaklarla bize bildirecekti. Bu bizim tanımlayıcı istatistiklerle ilgili dökümümüz.